Piyasanın merkeziyetsiz olduğunu zaten kimse iddia etmiyor. Bitcoin merkeziyetsizdir diyoruz. Yeni bir zirve olması için çok olumlu şartların bir araya gelmesi lazım. Birdenbire Rusya diyecek ki Mariupol'u aldık, işte hedefimize ulaştık, biz bu operasyonu bitiriyoruz falan gibi. Peki ne yapacaksınız? Yani aslında büyük ihtimalle düşüş olacak ama bu da olabilir. O zaman bu yükseliş senaryosuna ne kadar yüzde şans veriyorsunuz?
Kripto piyasasının merkeziyetsiz, bağımsız olduğu ne kadar?
Merkeziyetsiz, bağımsız olduğu ne kadar doğru? Şimdi zaten piyasanın merkeziyetsiz olduğu diye bir iddia ben duymadım. Bitcoin merkeziyetsizdir. Onun gibi projeler merkeziyetsizdir. Ee, ama mesela borsaların merkeziyetsiz olduğunu, işte bu Binance'tir, işte Crypto nokta com'dur, F T X'tir. Zaten F T X C E O'su çıktı. Gördüğünüz geçen gün Bitcoin'i neredeyse yerin dibine soktu. Yani Bitcoin işte çok çevreye zarar veriyormuş da efendim bilmem bilmem ne. Yani Bitcoin merkeziyetsiz, adamın kurduğu kendi borsası merkezi, yani bildiğimiz klasik piyasanın içinde çalışan bir bankadan aslında hiçbir farkı yok. Ee, işte manipülasyonlar, içeri giren para, dışarı çıkan para, işte e, tam bir merkezi piyasa. E, çünkü oyuncuların çoğu merkezi, yani DeFi diye bir şey çıktı ama daha onların payı bu diğer büyük borsalar içerisinde çok küçük. Onlar da kendi aralarında işte kimi batıralım, kimi çıkartalım, belki böyle oyunlar yapıyorlar yani. Bilmiyoruz. Luna belki hani piyasayla başlayan bir hareketti. Belki de kendi aralarında karar verdiler. Pek çünkü sahibi sevilmeyen bir insandı. Herkese atar gider yapan bir arkadaştı. Veya yardım etmediler, böyle sevilmeyen bir insan olduğu için başına kötü bir şey gelince belki de yardım etmediler. Ama piyasanın merkeziyetsiz olduğunu zaten kimse iddia etmiyor. Bitcoin merkeziyetsizdir diyoruz. İşte Ethereum biraz tartışmalı, yani başında bir insan olduğu için, diğer projelerin çoğunda bir lider olduğu için diğerleri biraz tartışmalı ama yine çoğu yine e, merkeziyetsiz diyebiliriz. Ama piyasanın merkeziyetsiz olduğunu iddia etmek zaten e, çok doğru olmaz.
Şimdi Türkiye kriptolarda en fazla kayıpların olduğu ülkelerin arasında gösteriliyor. Bir şey var mı, rakam var mı sizde? Mesela bir izleyici de Luna'daki Luna'daki kaybı dört beş milyar dolar tahmin ediyorum demiş.
Ben öyle bir şey görmedim ama Türkiye'de kayıp. Ha, hiç öyle bir rakam yok elimizde. Onu da bilmemiz pek mümkün değil zaten herhalde. Yani bizim borsalarda ne kadar Luna satıldı falan ona bakmak belki gerekebilir. Ama öyle bir çalışma ben görmedim.
Hı hı.
Aksine ben Türkiye'de daha birkaç hafta önce dünyada en çok kar eden üçüncü, dördüncü ülke gibi görmüştüm. Yani Amerika'dan falan arkasından, bir iki tane ülkenin arkasından en çok kar eden ülkelerden biri olarak görmüştüm. Ama Türkiye'de çok büyük miktarda Luna yatırımcısı varmış yani olay patladıktan sonra anladık bunu.
Evet. Peki yükseliş veya bir tahmin var mı, eee, önümüzdeki günlerde? İşte, şöyle olur, böyle olur, haziran, temmuz gibi bir beklentimiz var mı?
Şöyle tabii ay ay söylemek mümkün değil ama şöyle bir şey var. Ee, şimdi Fed daraltma
Yani demişler ki bu sene, özür dilerim, bu sene bir boğa hareketi görüyor musunuz diye de sormuşlar.
görüyor musunuz? Şöyle söyleyelim, e, yani bir boğa deyince yeni bir e, tarihi zirve e, kastediliyorsa ihtimali daha düşük.
Yükseliş. <chuckles>
Çünkü Fed'in daraltıcı politikası daha yeni başladı.
Hımm.
Yani daha tam olarak başlamadı bile. Yani sadece bir faiz arttırımı elli baz puan, yani yüzde yarım. Daha asıl bilanço daraltma, para yakma e, şeklinde olacak olan hadise işte Haziran'dan itibaren asıl piyasanın üzerine e, kabus gibi <laughs> muhtemelen çökecek olan hadise, işte faiz artışları daha devam edecek.
Hı hı.
O yüzden yeni bir zirve olması için çok olumlu şartların bir araya gelmesi lazım. Mesela birdenbire Rusya diyecek ki işte e, mesela Mariupol'u aldık, işte hedefimize ulaştık, biz bu operasyonu bitiriyoruz falan gibi bir şey söyleyecek. İşte ona bağlı olarak dünya e, petrol, gaz, emtia fiyatları düşecek. Amerika'daki enflasyon düşmeye başlayacak falan. Böyle çok e, olumlu senaryoların bir araya gelmesi lazım. Onlar olursa e, o zaman e, belki yeni zirveler denilebilir. Ama benim daha çok olası gördüğüm, şu anda çok satış oldu. Yani bir ara Bitcoin yirmi dört bin yirmi üç bin bandına kadar geriledi.
Hı hı.
E, bir miktar tepki yükselişi olabilir mi? Olabilir. E, buna, bunu deneyebilirsin e, bir yatırımcı olarak ama tepki yükselişi olabilir diye bu kadar mayınlı bir arazide, yani Fed'in çok böyle doların çok dünyayı baskılamaya başladığı böyle bir durumda gidip de bütün portföyünle işte sadece bir ihtimal olan bir şeye yatırım yapman çok doğru olmaz. Yani portföyünün, yani şu anda bir yaz işte tırmanışı, yükselişi, rallisi değil de işte böyle bir yükselişi, işte otuz bir bin beş yüzü geçerse otuz üç bin, otuz üç bini geçerse otuz beş bin e, şeklinde bir yükseliş için e, portföyünün bu, bu ne kadar ihtimal veriyorsan buna o kadar bir kısmıyla denemeler yapabilirsin. Ha gitmek istedin mesela, şu anda yatırdın, otuz bir bin beş yüze gitmedi de e, başladı düşmeye, mesela yirmi sekiz binleri falan görmeye başladı. O zaman da çok e, ısrar etmenin bir anlamı yok. E, pozisyonu iptal etmek belki de en sağlıklısı. Çünkü yirmi dört bine tekrar giderse ve orayı da kırarsa aşağıda yirmi bin desteği var. yirmi bine kadar aşağısı hemen hemen boş gibi. O yüzden tehlikeli bir aynı zamanda alan.
Çok enteresan, yani, şey var, o kadar çok düştü ki, hani, bir anda toparlaması da, yani, olmaz herhâlde, değil mi? Biraz zaman alır bu toparlama.
Yani şöyle daha yeni yirmi üç bin yirmi dört binleri test etti. Tabii teknik olarak biraz böyle çalışma yapması, yani bir, bir süre yatay gitmesi ve sonra yükselmesi de mümkün olabilir ama bu piyasa çok kaotik. Yani yarın çok olumlu bir haber gelir. Dediğim gibi yani Rusya mesela hadi bitirdim ben bu işi falan derse veya bir şekilde orada bir çok olumlu bir haber gelirse e, bunun tarzında e, o şekilde de bir e, bir ara bir hikaye ile şeyler de olabilir. Şunu söyleyeyim, şimdi mesela işte beklemiyoruz Bitcoin, altın, gümüşün e, çok iyi şeyler yapmasını Fed daralttığı sürece. Ama işte dediğim gibi çok olumlu şartlar meydana gelir. İşte e, Amerika'da enflasyon yüzde üçe doğru düşer, Rusya barış yapar falan filan. Mesela bazı analistler görüyorum Twitter'da, tra- hala traderlar e, işte yüz bine götürüyor mesela, bir çizgi çekiyor yüz bine götürüyor. Bir çizgi çekiyor iki yüz kırk bine götürüyor Bitcoin'i.
Hımm.
Olamaz mı? Dünyada her şey olabilir. Bu, bu kadar olumlu şart bir araya gelirse olabilir. Peki ne yapacaksınız? Yani aslında büyük ihtimalle düşüş olacak ama bu da olabilir. O zaman bu yükseliş senaryosuna ne kadar yüzde şans veriyorsunuz? Yüzde bir mi? Yüzde beş mi? Yüzde on mu? Otuz mu? Buna ne kadar şans veriyorsanız toplam portföyünüzde de kripto varlıklara o kadar yer ayırın. Bu kadar basit. Yani düşerse zaten çoğunluğu nakitte. Düşmezse, oraya giderse e, zaten bayağı para kazanırsınız. Yani ne kadar e, olasılık oraya koyuyorsanız da o size bayağı e, para kazandırır. Bizim ve dünyadaki birçok izleyicinin hatası şu, şunu istiyorlar yorumculardan. İşte bize yarın ne olacağını söyle, üç ay sonra ne olacağını söyle, dört ay sonra ne olacağını söyle, düşer mi çıkar mı, nereden alalım, nereden satalım? Ve bu isteği karşılayan bir sürü yorumcu da var. Ama her birini ben takip ediyorum. Yani yanılmayanı yok bunların arkadaşlar. Yani hiç kimse bunların hepsini bilemez. E, o yüzden kendinizi böyle birilerine, ya bu çok iyi biliyor, ben bunu takip edeyim. Ya adam beş tane şey bilir, altıncıda sen bütün pozisyonunu oraya şey yaparsın. E, işte bütün varlığını oraya koyarsın. Adam altıncıda yanılır. Veya kadın. Astrologlar da bu işler <laughs> içinde şimdi. Ee, yani dikkatli olun. Hiçbir zaman bu çeşitlendirme işini bırakmayın. Yani borsa kullanacaksanız da mesela bir kere portföyden, yani bütün varlığınızı tek bir araca yüklemeyin. Tek bütün varlığım borsada, bütün varlığım altında, gümüşte, bütün varlığım kriptolarda. Hayır, bölün.
Ve kriptoların içindeyseniz özellikle de işte borsayı çeşitlendirin, beş on tane borsa kullanın, stable coins'e, dolara sabit coins'e beş on tane kullanın, işte ne bileyim e, proje Bitcoin'e yatırım yapıyorsanız beş on tane kullanın, dağıtın riski. Bir tanesi patlarsa ötekilerden devam edersiniz. Riskinizi bölün ki işte bu Luna krizinde yurt içinde ve yurt dışında gördüğümüz o acı tabloları e, yaşamayın. Zaten o acı tablonun yaşanmasının bir sebebi de şu: İşte evi satalım, arabayı satalım, bu işlere yatıralım. Herhangi bir işe, yani altına, gümüşe ya da borsaya ya da kriptolara. Bu, bu yatırım değil arkadaşlar. Bu kumar. Evi satmak, arabayı satmak, işte çoluğun çocuğun büyük parasını, yani kaybı halinde çok ciddi sorun çıkaracak, sizin canınızı yakacak paraları buralara koymak, finansal piyasalara koymak e, yatırım değildir, kumardır. Aman yapmayın böyle şeyler arkadaşlar.